Yaklaşık beş aydır ücretsiz hizmet veren belediyeye ait olan otoparklar bugün itibariyle EDPARK bünyesinde ücretli tarifeye geçti. Bazı vatandaşlar sabahın erken saatlerinde otoparkların hala ücretsiz hizmet verdiğini sanarak araçlarını park ederken bazı vatandaşlarsa ücretsiz uygulamanın devam etmesini talep etti.
Aslında daha önce ücretsiz olması bizim için çok daha iyiydi. Vatandaş olarak hatta benim burada dükkanım var, esnafım yani. Kendi dükkanımın bizzat önüne bırakırken bile otopark olmasından dolayı sorunlar yaşıyorum. Aynı şekilde müşterilerim de bundan şikayetçi. Genel olarak da ben yani şu kadar bir otoparkın ücretli olmasından yana değilim. Ya da ücretsiz araçlarımızı koyabileceğimiz hiçbir yer yok. Bu büyük sıkıntı. Daha önce de sıkıntıydı. Yine başkaları tarafından ücretli işletilirken de sıkıntıydı. Yani şu anki durum daha kötü oluyor gibi sanki. Ee, örneğin e, günlük e, biz tam gün araç bırakan insanlarız. Sürekli girip çıkan, mal indiren, mal götüren insanlarız. Dolayısıyla benim girip çıkmam veya tam gün aracımı bırakmam durumunda yüz elli lira mı yüz otuz lira mı gibi bir ücret ödemem gerekiyor. Bu da yani e, çok da böyle ekonomik değil. Özellikle esnaflar için veya burada iş anında ofisleri olan insanlar için. Tabii dışarıdan bakıldığında hizmet güzel gibi duruyor ama buradaki esnaflara da e, zarar veren bir durum olduğunu düşünüyorum.
Araçlarını erken saatte park eden sürücülere otopark personeli fiş kesti. Bazı vatandaşlarsa araçlarını ücretsiz park edecek bir yerin olmadığını ifade etti.
Eskiden ücretsizdi. Yine ücretsiz olursa daha iyi olur ama bilmiyorum yani kanunlar, şartlar neyse onu uyguluyorlar herhalde. Ama ücretsiz olması tabii tercih ederiz. Fiyatlara hiç bakmadım. Şu anda bankaya gidiyorum. Fiyatlara hiç bakmadım, bilmiyorum yani. Bıraktım arabayı, gidiyorum bankaya şu anda.